Olmaya doğru itiliyor. Halklar ve inançlar arasına kör nefret tohumları ekilmeye çalışılıyor. Bugün dünyanın dört bir yanı ama en başta coğrafyamız kanıyor. Halklar barışa ve kardeşliğe her günkünden daha fazla ihtiyaç duyuyor. Suriye'deki savaşın bilançosu 100 bin ölüm, 100 bin ölümü bile aşmış durumda. Kimyasal gazların küçücük bebekleri boğarak öldürdüğü savaşın tarihi zengin bir ülkenin halklarını neredeyse yıkımın eşiğine getirmesine tanık oluyoruz. Amerika başta olmak üzere emperyalist güç merkezlerinin eksenini oluşturduğu bir koalisyon kimyasal silah bahanesiyle Suriye'ye askeri müdahale hazırladığı günlerden geçiyoruz. El-Kaide bağlantılı El-Nusra türü çeteleri destekleyerek yanı başımızdaki iç savaşı kışkırtan AKP hükümetinin Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Amerika'nın askeri müdahalesinden medet uman muhalif müdahalede aktif rol alacaklarını söyleyen açıklamalar yapıyor. Savaşa çağrı yapıyor. AKP hükümetinin savaş kışkırtıcısı politikaları Suriye halklarının hayatını ve kendi kararlarını hiçe saydığı gibi ülkede de halklarımızın hayatlarını riske atıyor. Bizler güya demokrasi, insanlık, barış, adalet için yapılan bu tür müdahalelerin halklara neler getirdiğini Vietnam'dan, Pakistan'dan, Irak'tan, Libya'dan ve daha pek çok ülkenin yaşadıklarından biliyoruz. Vietnam, napalm bombaları.
yandı. Afganistan'da yüz binler katledildi. Katliamlar hala devam ediyor. Amerikan bombalarının sözüm ona özgürleştirdiği Irak'ta hala bombalar her gün yüzlerce insanın canına mal oluyor. Libya iç savaş ve karmaşa son bulmuyor. Yapılacak askeri müdahaleler Suriye'deki savaşın tüm bölge halklarını bir ateş çemberinin içine alması riskini barındırıyor. Mısır halkının ekmek, onur, özgürlük mücadelesi önce Müslüman kardeşlerin baskıcı, otoriter politikalarıyla ardından ordunun gerçekleştirdiği darbeyle yerlenmeye çalışıldı. Mısır meydanları kan gölüne döndü. Darbeciler her gün yeni katliamlara hazırlıyor. Yeni katliamlara imza atıyor. Halklarımızın barışa, kardeşliğe, kucaklaşmaya her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğu günlerdeyiz. 2013 1 Eylül'ü Kürt halkının haklarının inkarı nedeniyle yaşanan savaşın nasıl sonuçlanacağı açısından kritik bir eşiği ifade etmektedir. Kürt halkı özgürlüğü için 30 yıl süren ve ağır bedeller ödeyerek yürüttüğü bir savaşın sonrasında en az su ve ekmek kadar ihtiyaç duyduğumuz onurlu bir barış için büyük bir şans yarattı. Abdullah Öcalan ve devlet arasında devam eden müzakerelerin kaderi büyük oranda bugün de yaşanacaklara bağlı. Gerillaların sınır dışına çekilmeye devam etmesine rağmen devletin geleneksel tavrında görünür bir değişim söz konusu değil. Günde 3 defa darbecilere laf ettiği için demokrat olduğunu zanneden Başbakan 12 Eylül'ün %10 seçim barajına sıkı sıkıya sarılıyor. Erdoğan hala Kürt sorunu yoktur. Kürt vatandaşları sorunları vardır çizgisindedir. Bir halkın en doğal hakkı olan ana dilde eğitim hakkı hala büyük bir taviz gibi yansıtılmaya çalışılıyor.
Gezi isyanı sonrasında dengesi iyice bozulan AKP iktidarı, Türkiye'nin en kadim sorunu olan Kürt meselesini kurnazlıkla, el çabukluğuyla halledebileceğini sanıyor. AKP hükümetinin dar ve pragmatik politik çıkar hesaplarıyla yürüttüğü bu politika, halklarımızın geleceğini ipotek altına alacak bir kıyamet senaryosunu yeniden sahne almasının yollarını döşüyor. Hükümetin Kürt sorunu çözümünde tutarsız ve ikircimli politikası Rojava'da bir katliam teşvikçiliğine dönüşüyor. AKP'nin taşeronu durumundaki çeteler Rojava'da katliamlar gerçekleştiriyor. Rojava halkının iradesi teslim alınmaya, Rojava devriminin sesi kısılmaya çalışılıyor. Türkiye'de Kürt sorununun çözümünü müzakere eden bir iktidar, Suriye'deki kan banyosunun dışarısında kalmaya çalışarak umut saçan Rojava'yı boğmanın hesapını yapıyor. Ancak halka ve onun iradesine düşmanlıktaki istikrar bu çelişkili durumu anlamamızı sağlar. Gezi'de yaşanan devlet terörünü polisin destanı olarak anlatan zihniyet Rojava'ya da böyle yaklaşmaktadır. İlk bakışta çok karanlık gözüken bu tablo, dayatılan bu cinnet hali, egemenlerin büyük korkusunun tezahüründen başka bir şey değildir. Dünyanın dört bir yanında halklar daha özgür ayaktadır. Büyük insanlıkla, büyük insanlık